Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle puf puf kabaran yumuşacık harika bir şerbetli tatlı, baba tatlısı tarifini paylaşmak istiyorum. Yoğurma kabının içerisine bir adet yumurta, üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt ve bir paket vanilya ekleyip karıştıralım. İlk etapta bir su bardağı un ekledim. Üzerine bir paket kabartma tozu ekleyip karıştırmaya devam edelim. Ununu azar azar ekleyerek karıştıralım veya bu aşamada isterseniz direkt elinizle yoğurabilirsiniz. Ben toplamda iki su bardağı un ekledim. Gördüğünüz gibi yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekli. Ele hafifçe yapışan yumuşak kıvamlı bir hamur oldu. Daha sonra mini cupcake kalıplarını büyük boy yuvarlak borcamın içerisine yerleştirdim. Ceviz büyüklüğünde parçalar kopartarak yuvarlayalım ve kalıpların içerisine yerleştirelim. Üzerine hafifçe bastırıp kalıbın şeklini almasını sağlayabiliriz. Daha sonra yüz yetmiş beş yüz seksen derecelik ısınmış fırında yaklaşık yirmi beş otuz dakika kadar üzeri kızarana dek pişmeye bırakalım. Ve tatlımız pişerken şerbetimizi hazırlayalım. Kabın içerisine iki buçuk su bardağı şekeri alalım. Üzerine iki buçuk su bardağı ılık su ekleyip bir tatlı kaşığı kadar da limon suyu ekleyip şeker eriyene dek iyice karıştıralım. Bu tatlının özelliği şerbetinin kaynatılmadan hazırlanması. Şerbeti de kaynatılmadığı için çok pratik olan bu tatlıyı dakikalar içerisinde hazırlayabilirsiniz. Pişen tatlımızı fırından aldım. Daha sonra sıcak tatlının üzerine soğuk şerbetimizi dökelim. Zaten şerbeti kaynatmamıştık biliyorsunuz. Şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak. Tüm şerbeti döktükten sonra şerbetini tamamen çekene dek bekletelim. Şerbetini daha kolay çekmesi için sizler de benim gibi ara ara tatlılarınızı çevirebilirsiniz. Ve şerbetini çeken tatlılarımı tekrardan çeviriyorum. Tatlılarımızın şekilli ve güzel gözükmesi için kalıp kullandım. Ama gördüğünüz gibi diğer tarafları da gayet güzel ve iştah açıcı gözüküyorlar. Sizler isterseniz kalıp kullanmadan direkt yuvarlayarak da yapabilirsiniz. Ben üzerlerini Hindistan cevizi ile süsledim. Tatlımız servis için hazır. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.